Diyorum. Ben halkım. Bu köyde oturuyorum. Çocuğumla beraber geldim. Buraya 6 aylık. Elini yıkayacak olsam suyu açıyorum, sudan akan su çamur. Ne içiliyor ne el yıkanıyor. Şu yolun haline bir bakın. Ben çocuğuma en basiti ya bir suyumu aktaramayacak mıyım? En basiti. Ne bu çektiğimiz bizim ya halkımızın ya. Size ses verin. Susmayın arkadaşlar, susmayın. Ya niye susacağız da?
Yollarımızı istemiyoruz. Evlerimizin camları
Lütfen. Para istemiyorum. Miras istemiyorum. Çocuğuma çaktırdığım kuyudan su içirmek istiyorum. Patlatıyorlar dinamiti. Suyumuz kayıyor. Çıkan su çamur. Ayağını yıkayamazsın. Bırak içmeyi. O çıkan su 80 metre çıktı o çıkan su. İçecek bir hali yok. Gelin size göstereyim suyumuzun halini.
Yol kenarlarındaki evlere bir bakın.
Lütfen yani ya.
Camlar kırık. Çamur içinde evlerimiz hep.
Ben
Geçemiyoruz çamurdan.
çocuğuma bir avokado ağacı aktaramayacak mıyım yarın için?
Zeytinler bile yetişmiyor.
Bir zeytin ağacı aktaramayacak mıyım yarın için?
Biz zeytinyağı yemeyecek miyiz?
Şu masaya bir zeytinyağımı koyamayacak mıyım? En basiti ya bir zeytinyağı ya.
Evet.
Yok, olmuyor, zeytin yok ki. Gelin bakın ağaçlarımızın haline.
Yani.
Can çekişiyor. Ben sizi para elinize versem, 1 trilyon parayı sodağa koysam, kavuracak limon olmazsa, portakal olmazsa, zeytin olmazsa ya ne? Ben tencereye ben ne atacağım ben tencereye? Yağ olmazsa. Hani para? Al parayı. Al parayı kavur. Haydi, haydi, haydi. Al parayı kavur. Ye bakayım karnını doyurabiliyor musun? Ekmek olmazsa. Ya şu koyumuzun haline bakın bir Allah aşkına ya. Susmayın artık, korkmayın. Ben halkım. Benden üstün kimse yok. Halktan üstün kimse yok. Çocuklarımızı yarına aktaralım. Ben halkım. Ben kadınım. Yapmayın. Bu kötülüğü kendinize yapmayın. Susmayın. Susmayın, susmayın.
Yol kenarlarındaki evlere bir bakabilirsiniz, geçersiniz şöyle. Çamurun içinde hep camlarımız kırık, bakabilirsiniz.
Dün bir şey atıldı, dinamit. Göz gözü görmüyordu.
Evet, yani.
Çocuğum elini yıkamadım, suya taştırdım.
Evet.
Sudan akan çamur.
Yani.
Ben çarşıya su içmeye gideceğim.
Evet.
Köyümün en doğal suyu içemedikten sonra. Hadi çarşıya su içme. O suyun ne olduğu bellisiz.
Evet.
Yani yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Arkadaşlar yapmayın.
Ne muzun oldu, ne şeyin oldu.
Bu kötülüğü kendinize yapmayın.
Kamyoncular ne diyor abi biliyor musun?
Benim çocuğum 6 aylık. Ben en basiti ya bir şey istemiyorum. Ben suyumu çocuğuma yarına aktarmak istiyorum. Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Yolumuz dar. Yolumuz dar. Kenara bir araba koyuyoruz. Çek lan arabanı buradan diyoruz. Takar geçerim diyor. Bizim kendi yolumuzdan geçirmeyecekler bizi.
Şimdi biz bu şehirdeki insanlarımız, halkımız, köylü emekçilerimiz olmasa gerçekten açlıktan ölürüz. Bu insanlar üretmeseler biz yokuz. Ondan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanlığı ve ekibim olarak halkımızın ve çiftçilerimizin daima yanındayız.
Elimizden geldiği kadar her konuda arkalarında olacağız. Biz köyümüzde böyle bir şeyler istemiyoruz, memleketimizde.